Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu kalemi nasıl yapıyorum onu göstereceğim böyle kalemi. İlk önce Ago yani Play Store'a giriyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz ki Mobizen. Burada Mobizen çıkacak, bu değil. Burada ekran kaydedici, video kaydedici, buna tıklıyorsunuz, böyle bir ne var. Sonra burada size indir çıkacak. İndiriyorsunuz hemen. Sonra indirdikten sonra giriyorsunuz bu uygulamaya. Burada uygulamaya girdiğinizde şu fırça var, fırça. Fırçayı kapat açıyorsunuz. Mesela bakın. Gördüğünüz gibi ee, arkadaşlar e, hepinize görüşürüz ve bay bay.